Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Build a Boat'ta dev Titanic'i inceleyeceğiz. Hemen önümde duruyor. Hazır mısınız? İşte Eylül. Evet arkadaşlar, Eylül aslında Titanic, Transformers gibi Titanic'e dönüşebiliyor.
Kapalı.
Hadi dönüş Eylül. Transformers gibi Titanic'e dönüş. <laughs> Üstüme çıkıyor. Evet arkadaşlar, dev Titanic bu kapının arkasında. Evet, giriyoruz. Ne yazmış buraya? Özel mülk, Samet Kral dışında kimse giremez demiş. Tamam, benim konuklarım girebilir. Gelin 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 gelin. Doluşun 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 doluşun. Gir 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 gir. Evet arkadaşlar, merdivenlerden şu şekilde iniyoruz ve portala girelim bakalım. Buradan çok ses geliyor. Neyse, portala girdim. Evet, merhabalar. Şu anda neredeyiz? Evet, şu anda Titanic'in içindeyiz galiba. Evet, bir şöyle uzaktan. Oo, tamam. Şimdilik şuradan içeriden bakalım. Burada bir kapı var. Buradan girelim. Ne var burada? Burası galiba tuvalet. Evet. Bu gemi neden yandırıyor? He, bir dakika, bir şeyler. Ben aşağı düştüm. Arkadaşlar Titanic dik gidiyor. Aha, döndü. Lan nasıl bineceğim ben buna? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dev gibi bir gemi. Ben buna nasıl bineceğim acaba? Dur bakayım. Evet arkadaşlar, yanlarına da gördüğünüz gibi botlar yapmış. Bunlarla denize açılabiliriz. Bak baya mantıklı olmuş, güzel olmuş ha. Sevdim bunları. Evet, şuradaki merdivenden arkadaşlar sürücü yerine çıkıyoruz galiba. Abi baya büyük olmuş yalnız, baya güzel duruyor. Bir de şu şeyleri yapmış ya. Tam Titanic gibi. Buhar yerlerini de yapmış makine dairesi için, baya güzel olmuş da buna buradan çıkılmıyor, buradan çıkılıyor. Evet arkadaşlar, buraya çıktım. Şimdi aha, buradan mı sürülüyor? Bakayım. Aynen, buradan sürülüyor. Dur. Ben şuraya geçeyim abi. Oh vallahi manzara da güzelmiş ha. O önde de bir tane uçağımız var arkadaşlar, görüyorsunuz. Ben bunu buradan sürebiliyor muyum? Galiba bunu buradan süremiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz bu dev mükemmel Titanic, bakın nasıl gidiyor. Ben bunu hareket ettiremiyorum abi. Aha, oha, ne oldu lan? Eylül, sen mi sürüyorsun şu anda? Oha Eylül, Eylül ne yapıyorsun? Eylül ne yapıyorsun? Uçan Titanic lan, bu ne oğlum? <laughs> Eylül, Eylül sakin ol. Eylül ne yapıyorsun Eylül? <laughs> Evet arkadaşlar, şu anda gemi ters yattı. Evet, hayatımda gördüğüm en güzel Titanic arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Titanic şu anda <gasps> beni uzaya gönderdi. Evet arkadaşlar, demek ki Titanic'in içinde uzay santrali de varmış. Şu anda gördüğünüz gibi karaya oturmuş durumda. Evet, Titanic filmine döndü şu an. Evet arkadaşlar, üstelik Titanic'imiz drift de atabiliyor gördüğünüz gibi, sağ sol. Vallahi hayatımda gördüğüm en iyi Titanic abi. Çok amaçlı kullanabiliyorsunuz.
Aha aha.
Aha, bu ne lan? Selamun aleyküm dayı, ne yapıyorsun sen burada? Aa, bu şey galiba. Aa, aynen buradan valizler sokuluyor. Tamam, ben komandoyum, ben özelim, bu gerek yok öyle bir şeye. <laughs> Evet arkadaşlar, bu sefer ben sürüyorum, hadi bakayım. İşte bu, Titanic dediğim böyle gidecek abi ya, hadi. İşte bu.
Uçarak gidiyor.
Uçan Titanic, uçan, tamam <laughs> abartmayalım, uçan Titanic de olmasın abi. Yürüyerek yani şey, deniz üstünde. Lan dur oğlum. Sağ sol yapıyorum, bu direkt uçuyor bu arada arkadaşlar. Oo.
<laughs> Çocuk ama senin üstünde borusunda.
Dur dur bekle, şöyle yapacağız. Benim bunu ayarlamam lazım abi, dur. Şöyle döndük. Hop şöyle in.
Çok güzel.
Tamamdır, oldu bu sefer. Allah, kayaya oturduk. Ey, aman. Evet arkadaşlar, acaba bu sona gidebilecek mi?
Devam.
Şey, sürersem takla atar bu arada. Süremem. Baksana böyle olur yani. <laughs> Evet arkadaşlar, hayatımda gördüğüm en mükemmel Titanic. Lan dur, Titanic parçalandı lan, ne oluyor? <laughs> Titanic parçalandı. Oha, paramparçık oldu Titanic. Evet arkadaşlar, Titanic'imiz üstelik kaliteli gördüğünüz gibi.
<laughs>
Aha dur.
Hiç çizi yoktur.
Evet, hiç çiziği yok arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yüksek kalite.
Ya.
Evet arkadaşlar, şu anda Titanic'in borusunun üstündeyim. <laughs> Nasıl çıktım lan ben buraya cidden? Aa dur dur dur, şuraya inersem çok güzel olacak, dur.
<laughs>
Dur dur dur. Aa lan, buraya nasıl geldim ben? Oo, içinde saunası da varmış bu arada, bayağı iyi. Evet arkadaşlar, burada bilgisayarlar var galiba. Burada yemek alabiliyoruz, güzel. Ben şundan alayım, şundan alayım, şundan da alayım. Hepsini ver lan, yiyeceğim hepsini. Evet, burada o disco alanı bura galiba. Zıpı. Burada ne yapıyoruz hiçbir fikrim yok. Evet arkadaşlar, burada başka bir yer. Burası galiba yatakhane. Evet, o nasıl uyumuş, ayıya bak, ayıya bak, nasıl sızmış, nasıl uyumuş. Neyse, şuradan gidelim bakalım. Hop, burada ayrı bir kapı ve sürücü koltuğu. Evet, artık şunu sürelim bence arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sefer Titanic'i adam akıllı sürmeyi planlıyorum. Umarım başarabilirim de bu gitmiyor abi. What? Bir şey diyeceğim, bu gitmiyor. O abi fırladım ama. Abi çok saçma, fırladım ama. Dur dur dur, bekle, ben geminin üstüne zıplamayı deneyeceğim, dur. İşte bu be, komando power, dur. Ama Titanic bug'a giriyor arkadaşlar.
Düştü yine.
Titanic'e çıkılmıyor.
Çok çok hızlı hareket ediyor.
Aynen.
Bir şey oldu.
Arkadaşlar bu Titanic bozuk, sadece görünümü var. 10 üzerinden maalesef 4 verdim arkadaşlar. Görünüşü falan okey de sona gitmiyor. Hiçbir işe yaramıyor. Sevmedim bunu. Aha dur, gemi gidiyor, gemi gidiyor, dur. Neyse ben böyle kaldım. Evet artık böyle gideceğiz. <laughs> Yapacak bir şey yok. Evet, gördüğünüz gibi Titanic son hız gidiyor arkadaşlar. <laughs> O baya son hız gidiyor bu arada. Baya iyi. Tamam arkadaşlar, vazgeçtim. 10 üzerinden kaç vereyim? Neyse ben yatağa yattım. Tamam, yatak da olur abi, yatak da olur. Evet, şu anda gidiyoruz arkadaşlar.
E ben geldim.
Gördüğünüz gibi ben süremiyorum şu anda ki sürmeyeyim zaten. Ben sürersem takla atıyor gemi. Evet, şu anda saatli yerdeyiz ve gemiye tabii ki de hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Devasa bir şey yapmışlar. 10 üzerinden kaç veriyorsun Eylül? Gemi gidiyor şu an.
9.
Ama Kaan'ı gibi gidiyor şu an. Şeye çarptı. Kayaya oturdu galiba, gitmiyor. Evet arkadaşlar, şu anda karaya oturduğumuz için gidemiyoruz. Evet arkadaşlar, yine bug'a girip gemiden fırladım. <laughs> Evet arkadaşlar, gemi durmadan bug'a giriyor, sona gidemiyoruz. Güzel olmuş ama bu kadar büyük şeyler yapmayın yani. Tamam, görünüş olarak güzel ama sona gidemiyoruz. Neyse, evet, bugün sizlere Aha dur, gidiyor lan. Neyse tamam. <laughs> Bugün sizlere arkadaşlar Roblox'un en crazy psikopat Titanic'ini tanıttım. Umarım beğenmişsinizdir.
<laughs> Delik falan atıyor.
Evet, drift atan Titanic'i tanıttım bugün sizlere. Başka bir videoda görüşmek üzere.